Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Amerika'dan inanılmaz İsrail hamlesi geldi. Onaylandı, sadece son aşama kaldı. Kıymetli izleyenler, Amerikan Temsilciler Meclisi İsrail için yardım talep edilen yasa tasarısını onayladı. Yardım paketi Senato'dan geçip başkan tarafından da onaylanırsa İsrail'e on dört virgül üç milyar dolar gönderilecek. Kıymetli izleyenler, Amerikan Temsilciler Meclisi, Cumhuriyetçiler tarafından İsrail için on dört virgül üç milyar dolarlık yardım paketi talebinde bulunulan yasa tasarısını onayladı. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde yapılan oylamada tasarı yüz doksan altı hayır oyuna karşı iki yüz yirmi altı evet oyuyla kabul edildi. on iki Demokrat üye Cumhuriyetçilerin tasarısını desteklerken iki Cumhuriyetçi üye hayır oyu verdi. İsrail'e on dört virgül üç milyar dolarlık bir yaptırım paketi sağlanmasını öngören yasa tasarısında İsrail'in Demir Kubbe ve Davut Sapanı hava savunma sistemleri için dört milyar dolar, Demir Işın hava savunma sistemi için bir virgül iki milyar dolar ayrılması planlandı. Yasa tasarısında yardımın Amerikan Gelir İdaresi için sağlanan fondan kesilmesi teklif edildi. Tasarısının yasalaşması için hem Senato'nun hem de Amerikan Başkanı Joe Biden'ın onayı alması gerekiyor. Amerikan Senatosu çoğunluğun lideri Senatör Chuck Schumer, yasa tasarısının çok hatalı bir teklif olduğunu kaydederek Senato'nun yasa tasarısını kale almayacağını duyurdu. Kendi acil yardım paketi üzerinden çalışacaklarını aktaran Senato, buna İsrail, Ukrayna ve Gazze'ye insani yardımın dahil edileceğini belirtti. Demokratların çoğunlukta olduğu Senato, Cumhuriyetçilerin yasa tasarısının Ukrayna'ya yardımın dahil edilmemesi ve I R S fonlarından tedarik edilmesi teklifine karşı çıkıyor.